Gördüğünüz mü? Aha, çok güzel çıkıyor bir de. Bayağı kaldıydı, o da iyi oldu.
Safranbolu Belediye Başkanı Sayın Mimar Elif Köse öncülüğünde başlatmış olduğumuz Kış Gelmeden Sen Gel projesi kapsamında her yıl düzenli olarak ihtiyaç sahibi ailelerimize destek sağladık. Bu yılda ilk desteğimizle bugün itibariyle kömür dağıtımına başladık. Bu kampanyaya destek olan tüm Safranbolu'daki destekçilerimize çok teşekkür ederiz. Kış Gelmeden Sen Gel projesi kapsamındaki en büyük amacımız bu soğuk havalarda ihtiyaç sahibi ailelerimizin soğuktan etkilenmeden en temel ihtiyacımız olan barınma ve ısınma ihtiyacını karşılamak amacıyla hazırlanmış bir projedir. Projemize destek olmak isteyen tüm vatandaşlarımızı Emek Mahallesi'nde bulunan Çağıl Güleç Özbey Hayır Çarşısı'na bekliyoruz ve desteklerini rica ediyoruz.